Oradaki acılardan da en çok etkilenen kadınlar ve çocuklar. Erkeklere baktım, hepsi kahvede.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Kadın Kolları Başkanlığı tarafından Samsun'a davet edilen CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Fatma Köse, ülkenin içinde bulunduğu zorluklarda en büyük görevin kadınlara düştüğünü söyledi.
Çocuk gelinlerin, cinsel istismarın ve tecavüzlerin giderek arttığı, kadın cinayetlerinin sıradanlaştığı, daha da önemlisi terör kıskacında kalıp her gün ölüm haberleriyle yandığımız zor ve karanlık bir dönemden geçiyoruz. Ülkemizin içine düştüğü bu ateş, bu çember içerisinde bir kadın olarak, bir siyasetçi olarak yine en büyük görev bizlere düşüyor. Siz de farkındasınız. Gün olmuyor ki şehit haberleri duymayalım.
Türkiye'nin dört bir yanındaki acı olaylardan etkilenenlerin kadınlar olduğunu belirten Köse, erkekler ise keyiflerine bakıyor dedi.
Ben bölgede de çalışma yaptım. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de çalışma yaptım. Oradaki acılardan da en çok etkilenen kadınlar ve çocuklar. Erkeklere baktım, hepsi kahvede. Yine etkilenen kadınlar, yine etkilenen kadınlar. Karadeniz bölgesinde de etkilenen kadınlar, doğuda da etkilenen kadınlar, batıda da etkilenen kadınlar. O nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütü hepinizden kurtuluş mücadelesindeki kadınlarımızın mücadelesini vermenizi rica ediyorum. Bu ruhla yolumuza devam etmemiz gerekmektedir. Sevgiyi, umudu örgütleyerek yolumuza devam etmek zorundayız arkadaşlar.